Selam değerli arkadaşlarım. Şair şöyle başlamış dizelerine. Dert çok, derman yok, düşman kavi, talih zebun. Dost bi vefa, felek bi rahm, devran bi sükun, el aman. Şair bu iç karartıcı dizeleri yazmış ama bunlar anlık problemler. Yani insan hayatında işte zaman zaman mutluluklar alır, zirve yapar, zaman zaman mutsuzluklar falan. Acayip bir dengesi var hayatın, dünyanın. Farklı bir dinamiği var baktığınız zaman. Dolayısıyla büyük resmi gördüğümüzde biz daha net bir analiz ve doğru bir çıkarım yapabiliyoruz. Yani bizim bu mutluluk ve mutsuzluk, acı, keder, üzüntü, bunları karıştırdığımız zaman bir aritmetik ortalama alabiliriz. Bu aritmetik ortalamaya quantum ortalaması diyorum. Yani şimdi bu ismi de ben buldum. Hoca, yani şimdi sen quantum falan diyerek bu ne demek istiyorsun? Bunu biraz açar mısın dersiniz tabii ki. Açacağım. Yani insan ne yaşıyorsa yaşadığı anı dile getirir. Mesela şairler ve romancılar da böyle bir durumda biraz önce okuduğum şiirde kendi duygu durumunu dile getirmiş. Ama o büyük resmi göstermiyor bize. Yani aynı şair başka daha duygulu, coşkulu, mutlu bir şiir de yazmış olabilir. Dolayısıyla hayatının belli dönemlerinde inişler çıkışlar var. Mutluluk ve mutsuzluk parametrelerini bir ele aldığımızda, bir grafik olarak çizdiğimizde bu grafik yükselir veya alçalır. Bu hayatımızın hepsinde böyle. Burada bunun dışında bir şey daha yaparız. Biz bu duygu durumlarında özellikle mutsuzlukta kendimizi kıyaslarız. İşte can alıcı nokta burası. Bir başkasına bakarız, onun mutluluğunu görürüz ve kendi mutsuzluğumuzun bizi etkileyen yönü daha da artar. Neden ben böyleyim? Ya da bir ben mi böyleyim? Bu soruları sormaya başladığı zaman kendisine, yani işte felaket burada katlanarak artar. Ben işte biraz önce quantum ortalaması demiştim. Böyle havalı bir isim bulmuştum ya, onu biraz açayım. Quantum kaosun, karmaşanın içerisinde bir düzeni ifade eder. Yani karmaşık bir ortam gibi görünebilir ama kendi içinde bir kuralı vardır, bir düzeni vardır. Bu. Hepimizin hayatına topluca baktığımız zaman korkunç bir kaos var aslına baktığınız zaman. Milyarlarca insan birbiriyle ilişki halinde. Bir karar alıyorsun, bu seni ve senin dışında birçok insanı etkiliyor. Almıyorsun, başka bir şeyi etkiliyor. Yani alman ya da almaman, bütün insanlık içerisinde yaptığın hareketler, düşünceler falan bir o şeyi değiştirebilecek, senaryoyu değiştirebilecek nitelikte. En azından kendi senaryonu değiştirebilecek nitelikte. Böyle baktığın zaman gerçekten hayat anlaşılması zor bir kaos gibi. Yani quantum burada işliyor. Fakat bir taraftan baktığınız zaman hayatın kendi içinde bir düzeni var.
Bütün bu karmaşıklık içerisinde de normal insanlar hayatına devam ediyor. Hayatın akışı devam ediyor. Problemler yaşanıyor ama bunun dışında çok güzel olaylar da oluyor. İşte ben buna quantum ortalaması diyorum. Yani kabul edelim, bence güzel bir isim bu. Bunu da ortamlarda kullanabilirsiniz. Hani yani bunu Ahmet Hoca söylüyordu falan. Yok, bence gerek yok. Herkes kendi malıymış gibi kullanabilir. Ben zaten söylediğim her şeyi, düşündüğüm her şeyi miri malı gibi ortalığa saçıyorum yani. Tabii bu biraz teorik kaçtı. Ben bunu biraz örnekleyerek daha da anlaşılmasını sağlayacağım. Örneğin kendi hayatınıza bir bakın. Mutsuzluk dönemlerine veya mutlu olduğunuz dönemlere ya da elinizdeki imkansızlıklar veya imkanlar. Bu arada bunu söylerken şöyle bir ucuzluğa da düşmek istemem. Zaten bu fikre de karşıyım. Mesela kötü bir durumdaysan abi bak işte daha kötüleri de var falan. Bunlar ucuzcu tiplerdir. Asla böyle bir şey yapmadım. Yani kötü durumda bir insana bak daha kötüsü var demek, bunu çok karaktersizce bir şey görüyorum. Yani onun ihtiyacı olan şey o değil o anda. Bundan bahsetmiyorum. Ya da kötü durumuna bir teselli vereyim de biraz mutlu ol falan. Bu da çok ucuz bulurum. Asla bunu da söylemiyorum. Başka bir şey söyleyeceğim. Bir SWOT analizi yaptınız. Yani bak gene SWOT falan dedim. Yani bu biraz birilerinin kafasını karıştıracak ama yani bunu da araştır işte, SWOT demiş adam. Yani ne diyor diye bir bakarsın. Yani elimizdeki işte avantaj ve dezavantajları değerlendirme gibi düşünün. Neyse. Yani dedin ki kendime ait bir değerlendirme yapıyorum. Ben neyim, neredeyim, durumum nedir? Mesela maddi açıdan kötü durumdayım. Yani bakıyorum çevremde, etrafımdaki insanlardan daha kötü durumdayım. Bana yakın olanlardan gidip kendini bir zenginle kıyaslamıyorsun da yakınındakilerle kıyaslıyorsun. Zaten böyle yapmam mantıklı olan. İyi değilim, daha iyileri var. Güzel. Yani bu maddi durumu değerlendirirken burada duralım ve bunu diğer etrafındaki insanlarla kıyaslayalım. Buna karşılık senin onlara karşı avantajın nedir? Yani ne bileyim, daha sosyalsin ve arkadaş çevren çok daha iyi. Beraber vakit geçirdiğin kişiler sana çok güzel keyifli anlar yaşatıyor. Zaman hayatta en değerli şey. O zaman bu geçirdiğin zamanı, bu dostlukları bir parasal değer olarak karşıla ve onu diğer paralı olan kimselerle karşılaştır. Onlarda olmayan ama sende olan bu var. Yani diğeri çok daha iyi para kazanıyor ama 20 birimlik bir mesai harcıyor ama sen onun yarısı kadar para kazanıyorsun ama onun yarısı kadar belki daha az bir mesai harcıyorsun. Yani diğer adam da kendiyle ilgili böyle bir SWOT analizi yaparken işte ben şöyleyim ama yani maddi yönümü öbürkünün kötü falan diye o da kendince bir değerlendirme yapacak. Ya da ne bileyim, bakıyorsun her şey iyi gidiyor ama sen ondan 20 yıl daha fazla yaşıyorsun mesela. Bu 20 yılı kaç liraya satarsın? Yani her ölçü maddi olmaz. Mesela o çok böyle itici bir tiptir de senin avran çok yüksektir ama onun fazla başka avantajları vardır. Sen böyle birisindir.
Yani mesela çok iyi bir anne babayla büyümüşsündür de böyle bir kendine müthiş bir zenginlik katmıştır sana. Bu senin bir avantajındır ama ötekinin böyle bir aile yapısı yoktur. Ya da ilişkilerinde, karşı cinsle olan ilişkilerinde kötüsündür ama senin şu hayattaki yazları değerlendirmen ve gezi dünyan ondan daha iyidir. Ben sabaha kadar böyle bir SWOT analizi yapabilirim. İnsan kendisiyle ilgili bunları yapar. Benim avantajlarım, dezavantajlarım. İşte quantum ortalaması dediğim şey bu. Kaos içinde bir takım avantajlar yaşıyoruz, bir takım dezavantajlar yaşıyoruz. Bu dünyanın ilginç bir diyalektiği. Bak şimdi de diyalektik falan dedim. Yani kural, kanun, nizam neyse tam karşılığı da olmayabilir ama bu tür şeyler. Yani demem o ki dostlar, hayatta ölçülebilecek çok fazla parametremiz var. İyi ya da kötü diye tanımladığımız, olumlu ya da olumsuz tanımladığımız çok fazla parametreler var hayatımızda. O yüzden anlık değerlendirmeler, büyük resmi görmeden, quantum ortalamasını almadan değerlendirmeler bizi mutsuz edecek. Bu çok nettir. Yani bunları derken ben de çok kara bulutlar yaşamış, hayatında çok problemler olmuş bir insanım. Yani birçoğumuz gibi. Sonra onları bütün bunlardan bu kafayla çıktım. Quantum ortalamasını aldım. Yani neler var bende farklı olan, iyi olan, neler problem var, hepsi var. İyi de var, kötü de var. Bu bir bakış. Kendini değerlendirme, kendini değerlendirme, kendine bir analiz. Ya bu ama tek başına da bir işe yaramaz. Bir de şöyle bir şey var tabii ki. Bütün bu analizler biz birer züğürt tesellisi falan değildir. Yani ben zaten o tür ucuzcu şeyleri sevmediğimi söylemiştim. Bu tür analizleri yaparken başka birkaç şey daha lazım bize. Bir, özgürlüğe ve irademize sahip çıkmak. Yani birçok problemde aslında negatife giden bazı şeylerde senin yaptıklarının ya da yapmadıklarının da etkisi olabilir. Negatifi pozitife çevirmek her zaman senin elinde olmayabilir. Böyle kişisel gelişimciler gibi hey dostum başarısın hadi oğlum, öyle bir şey demiyorum, hiç demedim zaten. Bizim dışımızda gelişen olaylar da var. Yani biz her şeye kudretli insanlar değiliz. Birer ölümlüyüz. Kendi çabamızla, kendi irademizle bazı davranışlarımızı değiştirerek bu averajı daha yükseltebiliriz. Ortalamayı, quantum ortalamasını da yükseltebiliriz. Burada birinci şekilde, birinci derecede kendini değiştirmen gerekiyor. Bir. İkincisi kendinle barışman. Özgürlüğüne ve iradene sahip çıkman.
Yani bu problemlerin çoğunun temelinde de başkalarına göre yaşama düşüncesi var. İşte kendini suçluyorsun, ben böyleyim. Bu kendinde bir değer düşmesine sebep oluyor. Ondan sonra da başkalarıyla kıyaslama yapıyorsun kendine. En korkuncu bu. Yani şu kıyaslamadan vazgeç. Sen sensin, o kadar. İyi ve olumlu olumsuz tarafların var. Bazen iyisin, bazen kötüsün. O romanlardaki romantizmdeki naylon tipler gibi değiliz hiçbirimiz. Çok fena haltlar işledik hayatta. Çok güzel şeyler de yaptık. Bu böyleyiz yani. Bakın hepimizin hayatında anne babamızdan çocukluktan itibaren düşünün. Hayatımıza giren insanlar bizim belirlediğimiz şeyler değil. Çevremiz, dostlarımız, bazılarını biz belirliyoruz ama bazıları davetsiz misafirler giriyorlar, hayatımızın içine ediyorlar ya da hayatımızı yükseltiyorlar falan filan. Ve bir quantum ortalaması çıkıyor. Bir tabularasa, bunu daha önce de söylemiştim. Yani bizim gördüklerimiz, yaşadıklarımız, okuduklarımız, yaşamadıklarımız bizde bir ortalama yaratıyor ve hiç kimsenin aynı değil bu. Dolayısıyla binlerce farklı düşünce var. Şükür ki insandan insana fark var diyor Karakoç rahmetli. Onun için birilerine benzemeye ya da birilerinin normlarına girmeye çalışmak en kötüsü. İradene ve özgürlüğüne sahip çık. Quantum ortalaması, bu Ahmet Uygur'un icadı olan bu ortalamayı zaman zaman yap, büyük resmi gör. Yani bunları sayabiliriz. Bir de rintçe yaşa. Yani bu rintliği anlata anlata benim de dilimde tüy bitti. Yani dert dertler, ha dert deyince Derdim Bana Derman imiş diye bir kitap var. Onu da duymuşsunuzdur. Bakın orada rintlik çok güzel anlatılıyor. Hala almadıysanız yapmayın böyle, kendinize bir iyilik yapın. Derdim Bana Derman imiş adlı kitabı da alın. Quantum ortalamanın ne kadar kıymetli bir değerlendirme olduğunu o kitabı okuduktan sonra daha da iyi anlayacaksınız. Evet, zaten bütün bu konuşmayı bu kitap için yapmıştım. Artık amacıma ulaştığıma göre podcast'i de bitirebilirim. Unutmayalım, quantum ortalama. Nasıl anlıyoruz bunu daha iyi? Derdim Bana Derman imiş adlı kitabı alarak. Peki bugünlük burada kalalım. Sevgiyle kalın değerli dostlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere başka bir podcast'te.